Geçen gün sefer mesafeyi size Show TV'deki röportajda 81 falan demişim diye onu sordular. Evet, kitaba baktık. Fatih Kalender Hoca'ya dedim, ben böyle biliyorum ama dedim, beni bir şüpheye düşürdüler. Bir daha incele bakalım. Kitaptan ibareleri gönderdi. O da baştan yekten diyemedi. 90 biliyorum dedi ama sonra ibareleri gönderince benim dediğim çıktı. Yani 81 işte küsuru da var birkaç metre. 81 kilometre ama tabii kendi evlerine ekli olan yerden çıkmış olacaksın. Çünkü mesela İstanbul'da köprü sayılıyor. Şimdi karşı yakada, Avrupa yakasında olan köprüden girmeye başladı mı ondan sonra kilometreyi tutabilir. Bu yakadan o tarafa gidiyorsun Tekirdağ'a doğru. Bu yakadan Asya'dan geçiyorsan buradan köprüye girdin mi sayılabilir. Yani ben şimdi buradan evden çıkınca hemen sayılıyorum. Sağım orman, solum ormana düşüyorum. Çünkü yandan binalar kesilmesi lazım. Bir ok atımlı kadar veya bir ezan sesi bağırsan duymayacak kadar sağ sol boşluk olduğu zaman sağlı sollu falan o zaman senin bulunduğun yerden çıkmış oluyorsun ikamet mahallinden. Yani seferi mesafeye başlıyor kilometreyi tutma. Ondan sonra yani. Yoksa sen tabii E5'ten kalkıyorsun, geliyorsun Çekmece'den efendim Fatih'e kadar tuttuğu 60 kilometre. O sayılmaz yani şimdi. O 80 de olsa çünkü neden? Şimdi E5'ten geldiğin zaman bir de geldiğin yol muteber. Şimdi bazı yol var, aynı yere gidiyorsun, iki tane yolu var. Bir yoldan gidiyorsun, meskun mahallelerden geçiyorsun, hiç irtibat kesilmiyor, hepsi ekli gidiyor. O zaman oradan kilometre tutamıyorsun, başlatamıyorsun. Ama sen aynı yere öbür yoldan gidiyorsun. Dağ yolundan, bayır yolundan bilmem ne. Şimdi 3. köprünün etrafında bir şey yok ki. 3. köprünün, 2. köprünün etrafı meskun mahalle oldu. İlk kurulduğunda yoktu buralarda bir şey. Şimdi 3. köprünün etrafından gidiyorsun. Mesela oraya, oradan sağından solundan boşluğa düşüyorsun. Ama birincide düşmüyorsun. Birinci köprüden çıkar çıkmaz sağın solun hep evler. Ta gidiyorsun. Pendik'e kadar efendim hatta Gebze'ye kadar eklendi E5'ten. Sağ solda bir boşluğa aynı anda denk gelmiyorsun yani. Meskun mahal oldu. Onun için seferi mesafenin fetvalarını iyi bilmek lazım. Öyle rastgele Çekmece'den Fatih'e geldim seferiyim değil yani. Öyle seferi olunmaz. Onun için bu 81 kilometre tamamdır ama kilometreyi nereden tutmaya başlıyorsun meselesi vardır yani. Tamam mı? Öyle burnundan gösterirsen <laughs> efendim çenene de sakal bir tutam gelir yani. Sakal bir tutam nereden ölçüyorsun? Buradan ölçüyorsun diyoruz. <laughs> Evet, Hacı Bilal gibi rahmetli buradan tutarsan olmaz. Sen işte evinin önünden kilometre açılmaz yani.